Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere istiridye mantarı kavurması yapacağım. Malzemelerim şöyle. Bir paket yarım kilo kadar istiridye aldım ben. Gördüğünüz gibi bunu böyle doğrayacağım hepsini tavada ocağıma alacağım. Güzel bu sulanacak. Suyunu vermesine yakın. Bir patates ve üç tane de yeşil biberimi doğradım. Üzerine ilave edeceğim. Mantarlarımı güzelce doğradım. Patateslerimi de üzerine ilave ettim. Şimdi bunları ocağıma aldım. Güzelce bunlar karıştıra karıştıra sulanacak. Daha sonra suyunu çekecek. O zaman yeşil biberlerimi ilave edeceğim. Suyunu çekti gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üzerine güzelce önceden doğradığım biberlerimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığı ya da yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve sıvı yağ. Evet, yemeğimiz pişti. Üzerine biraz pul biber. İsteğe göre başka baharatlar da atabilirsiniz. Körili de güzel oluyor. Köri de atabilirsiniz. Karabiber atabilirsiniz. Tercihe bağlı arkadaşlar. Yemeğim pişti. Güzelce. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Herkese afiyet olsun.